Perspektiften herkese selamlar. Bu haftaki videoda Afganistan'da yaşanan bu son gelişmeyi e, ele almaya çalışacağız. Bu son gelişmeyi diyorum çünkü bu konuyla ilgili, üniversite konusuyla ilgili o kadar fazla e, mesaj, mail olsun, etkileşim, geri dönüşüm, artık ismini ne dersek o kadar çok e, şey geldi ki, soru geldi ki bu konuyu işlemenin e, daha yerinde olacağını düşündüm bu hafta. Şimdi bu konuyu nasıl işleyeceğiz? Ben burada sizlere e, bu Afganistan'da Taliban'ın kız öğrencilere yönelik aldığı bu karara ilişkin kararları aktaracağım, e, söylenenleri aktaracağım. Sonucu yine nasıl değerlendireceksiniz? Siz kendiniz değerlendireceksiniz, kendiniz yorum yapacaksınız. Tabii ki arada böyle ince dokunuşlar da yapacağım. Özellikle bazı sosyal medya hesaplarına yönelik, yani dezenformasyon yapmaya çalışan sosyal medya hesaplarına yönelik, tıpkı sosyal medyadan, e, hesabımdan yaptığım paylaşımlar gibi onlara da ufaktan değinmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak bu eğitim kurumlarındaki kızların, kız öğrencilerin son durumuna bence değinmek gerekiyor. Şunu bir süreliğine kenara alayım. Şimdi Afganistan'da biliyorsunuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Taliban yönetime geldi ve o tarihten kısa bir süre sonra altı ila on ikinci sınıf arasındaki kız öğrencilerin okullara gidişi bir şekilde askıya alındı, ara verildi. Bunun işte gerekli düzenlemelerin yapılması için bir önlem olduğu, işte müfredatın değiştirilmesi, okul üniformaları vesaire diye halen aradan bir yıldan biraz daha fazla bir zaman geçmesine karşın altı ila on ikinci sınıf arası öğrenciler tam olarak yani Afganistan otuz dört vilayetinde eğitim göremiyorlar şu anda. Farklı bir, birkaç farklı vilayette imkanlar sağlandığı için e, bu eğitimlerin devam ettiği ifade ediliyor. Ancak genele baktığınızda çoğunlukta altı ila on ikinci sınıflar eğitim göremiyorlar şu anda düzgün bir şekilde. Kız öğrencilerden bahsediyorum. Şimdi bunun akabinde ne oldu? İşte şu anda onu ekrana vermemin zamanı geldi. Afganistan Yükseköğretim Bakanlığı yirmi Aralık'ta bir bildiri yayınlayarak, bir karar yayınlayarak ikinci bir emre kadar kız öğrencilerin devlet ve özel üniversitelere gidişini askıya aldığını duyurdu. Tabii ki bu karar aslına bakarsak Batı medyası için özellikle oldukça kullanışlı bir karardı. Bunun da ilerleyen işte dakikalarda nasıl bir etkisi olduğunu göreceğiz. Bunu geçeyim. Tabii bu kararın ardından üniversite kararının genel anlamda, genel boyutlarıyla yani iyi anlaşılması gerekiyor. Burada e, Afganistan Yükseköğretim Bakanı Nida Muhammed'in kız öğrencilere yönelik bu eğitimin askıya alınmasıyla ilgili e, ilk açıklaması kararın ardından iki gün sonra, kararın yayınlanması çünkü bayağı bir tepkilere neden olmuştu ve iki gün sonra Nida Muhammed de çıktığı bir e, televizyon programı değil, devlet televizyonunda çıktı konuştu ve e, çok net çizgilerle çizdi. Yani dedi ki on dört aylık süreç içerisinde İslam Emirliği'nin kuydu, kurdu, koyduğu yasalara, e, kurallara uymadılar dedi özel üniversiteler ve devlet üniversiteleri için. Ee, özellikle bu karma eğitim e, problemine, onlar açıs-, on, onun e, açısından söylüyorum, karma eğitim problemine çözüm bulmadılar. Ee, kız öğrenciler tesettür kurallarına uymadığını, kız öğrencilere yönelik bazı eğitimlerin İslam'a ve Afgan kültürüne aykırı olduğunu söyledi ve burada e, işte şehir dışından üniversitelere gelen, çünkü biliyorsun Afganistan her vilayetinde üniversite yok ve şehir dışından e, farklı üniversitelerde okuyan kızların yolculuklarında yanlarında yakınlarından kimsenin olmaması, tek başlarına yolculuk etmesi de e, burada Nida Muhammed'in zikrettiği nedenler arasındaydı. Ayrıyetten işte kız yurtları e, da burada Nida Muhammed'in e, gündeme getirdiği, bu kararın arka planında olan e, şeyler arasındaydı. Tabii bununla birlikte e, çok fazla e, spekülasyon, çok fazla dezenformasyon ortaya atıldı. Şimdi Afganistan yakından takip edenler, Afganistan takip edenler demiyorum bakın, Afganistan'ı bir tık böyle yakından takip edenler e, sosyal medyadaki sahte hesap sorununu çok iyi bilirler. Yani Afganistan'da mesela bir bakan atandığı zaman, yeni bir bakan, hemen o bakan adına sahte bir hesap açılır. Yani bu, bu böyledir yani, şaşmadı şu zamana kadar. Bakan için olsun, diğer bakanlıklar için olsun ve diğer e, işte Taliban yönetimindeki, İslam Emirliği yönetimindeki diğer hesaplar da e, resmi sayılabilecek, resmi veya yarı resmi hesaplarda e, bunu yalanlarlar. Yani bu sürekli böyle bir yıldır bu şekilde işliyor. E, Bu hesaplardan bir tanesi, yalan hesaplardan, ya, sahte hesaplardan bir tanesi bir mesaj attı ve şu ekranda gördüğünüz şu mesajı, takriben bu tercümede bir mesajdı bu. Ancak çok kısa bir süre sonra hesabın sahte olduğu zaten ortaya çıkmıştı. Ama bu tabii Türk medyasını durdurmadı. Daha doğrusu Türk medyası demeyeyim, yani sosyal medyada bu tarz, bu tip e, haber üreten, içerik üreten bazı hesaplar var. Ve bu hesapların öyle bir kitlesi var ki bu hesaplar açısından haberin doğru veya yanlış olmasının pek bir önemi yok. Yani sadece o anki alacağı etkileşimi ve e, yapacağı dezenformasyonu e, hedef alarak. Aslına bakarsanız burada Afganistan veya Taliban da kimsenin umurunda değil. Ama dezenformasyonla birlikte, yaptıkları dezenformasyonla birlikte bu tarz paylaşımlar yaptılar. Haberin e, gerçek dışı olduğu ortaya çıksa dahi bunlardan tabii vazgeçmediler. Çünkü milyonlarca kişiye ulaştılar bu arada. Bir de böyle bir olay da var. Yani dezenformasyon yapan kişi e, kendi kitlesinde milyonlarca kişiye ulaşabilirken siz bunun yalan olduğunu söylediğinizde e, o çok e, belli bir kitleye ulaşabiliyor. Kaldı ki bu tarz, bu tip hesapların kitlesi ya öyle bir kitle ki bakın bu haber yalan, gerçek değil bile deseniz bu hesabın sahibini, e, hesabı yöneten kişiyi veya kişileri e, savunmaya devam edebiliyorlar. Yani bu da oldukça enteresan bir nokta. Yani bunları benim asıl e, burada e, sosyal medya hesabımda paylaşmamın nedeni sadece Afganistan ve Pakistan özelinde de değil. Yani bu tarz hesapların, bu tip hesapların, bu ve başka hesaplar da var tabii çok fazla. Özellikle böyle hani tek bir kelimede iki yüz seksen karakterde haber paylaşımı yapan hesaplar var. Bunların çok fazla dezenformasyon yaptığını görüyoruz. Yani e, bunun önüne bir şekilde geçilmesi gerekiyor ama bu konuda herhangi bir çalışma, yani işte dezenformasyon yasası dedikleri bir şey yürürlüğe girecek. Ama bugüne kadar bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadı. Yani haber yalan olsa dahi bu haber yürümeye devam edebiliyor. Bu örnekte gördüğümüz gibi. Şimdi burada baktığımızda bu kurumda sahte hesap üzerinden yapılan o açıklamayı, hesabın sahte olduğu ortaya çıktıktan birkaç gün sonra yapılan açıklamayı haberleştiriyorlar. Aslında baktığınız zaman bakanın böyle bir ifadesi yok. Yani bakan sadece o güne kadar e, az önce o yayına katıldı dediğim e, yayına katıldı. Başka da hiçbir açıklama yapmadı. Kaldı ki zaten sosyal medya hesabı da yok bakanın ama bu şekilde haberler yapılmaya devam edildi. Yani e, ama bu dikkat çekici bir şey var. Mesela B B C ve Reuters'a falan baktım. En azından benim baktığım süreç içerisinde bu açıklamaları yapmamışlardı. Onlar da mesela muhtemelen haberin, hesabın sahte olduğunu öğrendiklerinden bu konuya e, girmemişlerdi. Ama tabii Türkiye'de böyle bir şey yok. Yani Türkiye'de haber eğer ses getirecekse doğru veya yanlış olması en azından bu tarz, bu tip kurumlar veya kişiler için e, pek bir önem e, arz etmiyor. Yani baktığınız zaman doğrudan e, bu haberi alıp rahatlıkla e, servis edebiliyorlar. Bunun üzerinden yalan haberleri dolaşıma sokmanın, yalan haberleri servis etmenin üzerinden gelebilecek bir vebali de düşünmüyorlar bence. O konuda rahat hareket ediyorlar deyip sosyal medyadaki bu dezenformasyon olayı konusunu kapatmak istiyorum. Şimdi burada da bu konuyla ilgili e, yani Taliban'ın, Taliban yönetiminin Afganistan'da kız öğrencilerinin üniversite yasağıyla ilgili olarak şunlara bakıp bu yazıya bakabilirsiniz. Yani bu yazıda, yazıyı okuduğunuzda biraz daha böyle aklınızda bazı çizgiler oturmaya başlayacaktır bence. İşte bu ara başlıkları okumam gerekirse kararın ne zaman son bulacağı, işte karara yönelik tepkiler, kararın altında yatan temel motivasyonlar, asıl önemli olan nokta burası bence. İşte temel sorunun karma eğitim olarak gösterilmesi ve genel değerlendirmeyle e, bu yazıyı sonlandırmıştım. Bunu da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan okuyabilirsiniz. Bunların ardından biliyorsunuz Afganistan Ekonomi Bakanlığı da bir sonraki duyuruya kadar sivil e, toplum kuruluşlarındaki, yerli ve yabancı sivil toplum kuruluşlarındaki kadınların çalışmasını e, askıya aldı. Bu karardan da kadınların tesettür kurallarına uymadığı e, ifade edildi. Bunun ardından e, aslına bakarsanız o yayında, yani canlı yayında Mevlevi e, Nida Muhammed'in Afganistan Yükseköğretim Bakanı katıldığı canlı yayından sonra ilk açıklama e, geldi. Yükseköğretim Bakanlığı'ndan Nida Muhammed'e dayandırılan bir açıklamaydı. Burada Nida Muhammed'in e, üniversite, özel üniversite yetkilileriyle oturduğu bir görüşme gerçekleştirdiği de ifade edildi.
E, ve şu açıklama geçiyordu burada. Gençlerin eğitimine karşı olmadıklarını ancak dini, dini ve milli değerler ölçüsünde iyileştirilmeler yapılması gerektiği ifade ediliyordu. Yükseköğretim Bakanı Nida Muhammed alınan kararların kız öğrencilerin üniversite eğitimine karşı çıkmak veya yasaklamakla ilgili olmadığını da burada eklediği ifade ediliyor. Ee, yine burada bir sonraki haberde de tesettür kararına uyan kız öğrencilerin medreselerdeki İslam eğitimlere devam etmesi gerekti. Çünkü onlarla ilgili de bir askıya alınma vardı. Onların devam etmesi gerektiğini de e, öğrenmiş olduk bununla birlikte. Şimdi burada bunları size tek tek aktarmamın nedeni Afganistan'daki bu son kız öğrencilerin üniversiteye gidememesi, bu askıya alınması, ara verilmesi. Çünkü kendilerine baktığınız zaman sadece bu ifadeler geçiyor. Aslında tatil ifadesi geçiyor. Tatil, ara verme filan. Tabii onlar da yasak ifadesini kullanmıyorlar. Ama burada işte bir diğer şey de mesela Suheyl Şahin'in, yani Taliban'ın siyasi ofisinden olan e, Suheyl Şahin'in de bazı şey gündeme geldi. İşte onun kızının ülke dışında vesaire okuduğu. Bu bana da çok sorun oldu bunu ki öyle bir yayında öyle bir şey söylediği ifade ediliyor. Yayın tabii kesilmiş ama o kesilmiş kadarını izlediğimizde bu ima çıkıyor gerçekten ortaya. Bununla ilgili de şunu söylemek gerekiyor. Yani Suheyl Şahin'in kızı, ailesi, çocukları yurt dışında okuyorsa buna pek şaşırmam. Çünkü Şahin'in kendisi e, Taliban ilk ortaya çıktığı dönemden bu yana hareketin e, ülke dışındaki temsilciliklerinde görev almıştı. Yani işte ilk başta Abdüsselam Zaif'in Pakistan Büyükelçi döneminde yardımcılığını yapıyordu ilk dönemde. Ardından ikinci dönemde de Katar'daydı zaten. Yani o dolayısıyla ailesiyle birlikteydi ve bu beni hani pek şaşırtmaz. Doğru, büyük ihtimalle de doğrudur. Doğru olup olmadığını bilmiyorum ama büyük ihtimalle de doğrudur e, diye düşünüyorum yani karar. Yani ben de bu doğru, onun çocukları yurt dışında okuyor veyahut da bütün Taliban yöneticilerinin çocukları yurt dışında okuyor. Bende böyle bir bilgi yok. Yani bunu da söylememin nedeni yani kaynağı doğru seçmeniz gerektiğini düşündüğümden. Yani siz işte benden aldığınız bilgiyi, başkasından aldığınız bilgiyi bence bir sağlamasını yapıp ona göre bu bilgiye doğru deyin. Yani doğrudan bu tarz az önce gösterdiğim tipte sosyal medya hesaplarından, ya onları zaten kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla dezenformasyon, ne olduğu belli değil. Yani Afganistan'ın haritadan göster deseniz e, bulamayacak e, şey, kabiliyete sahip, bulamayacak e, bilgiye sahip birileri, bir hesaplar e, o bölgeyle ilgili haberler atıyorlar. Dolayısıyla bunun yani gerçekten yanlış olma ihtimali çok büyük ki birçoğu da yanlış çıkıyor, birçoğu da kasti olarak yani yalan haber servis ediyorlar. Şimdi burada e, bir de şu var, yani e, bu bölgeyi değerlendirirken, yani Afganistan'da yaşanan e, işte bu üniversite öğrencileri, kız üniversite öğrencilerine yönelik bu e, olay, bu karar yaşanırken bunları değerlendirirken bir de Bölge dinamiklerini de ele almak gerekiyor. Gerçekten bölgedeki yaşamı, yaşamsal dinamikleri, bölgenin sosyolojisini çok iyi bilmek gerekiyor. Ya burada, e, ben demiyorum hayır Afganistan'da kızlar üniversiteye gitmemeli falan, böyle bir şey yok. Ama, e, bir, e, bölgeyi mesela bazı analizler okuyorum. E, yani sadece Arap coğrafyasını bilen birisi Afganistan üzerinde mesela değerlendirmelerde bulunuyor ve çok sert değerlendirme, çok keskin değerlendirmeler. Yani bugün, e, ben bile çalıştığım bölgelerden bir tanesi olmasına karşın Afganistan bu kadar keskin tahlillerde, bu kadar keskin, e, analizlerde bulunamıyorum yani. O yüzden ona da dikkat etmek lazım. Yani takip ettiğiniz kişinin, e, görüşlerini savunduğunuz kişinin, e, ki bu çok moda biliyorsunuz birilerinin görüşlerini savunmak, e, kesinlikle bölgeyi bildiğinden emin olun. Yani şu, şu ana kadar birisi, e, şey araştırdıysa, işte Afrika araştırmıştır, Orta Doğu araştırmıştır filan, e, ardından da baktığınızda bir anda Afganistan uzmanı kesilip oralar, orayla ilgili, o bölgeyle ilgili çok keskin analizler yaptığında buna biraz mesafeli yaklaşmak gerekiyor. Ha bu demek değil yani Taliban daha, e, şey, e, biraz soft, daha yumuşak bir Taliban. Hani bir ara Taliban versiyon iki filan esprileri olmuştu. Yani Taliban kendi yaptığı bazı yanlışları kabul etmişti çünkü ilk iktidar olduğu doksan altı iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin bir döneminde. Ee, ama bugün bu Taliban'ın yeniden ilk dönemde yaptığı şeyleri tekrarlamayacağı anlamına gelmiyor. İşte bu bölgeyi bilmekle alakalı bir konu biraz da. Yani bugün Taliban, e, daha yasakları, e, toplum, yani bizim yasak dediğimiz şeyleri ve onlara göre doğru olan şeyleri toplumda uygulamaya devam edebilir. Ha, bunu da ifade etmek lazım. Bu sadece okullarla da sınırlı kalmayabilir. Farklı şeyler de yapılabilir. Ama bugün düz mantıkla baktığımızda, e, hani şunu diyebiliyorsunuz. Ya isteselerdi gerçekten bir senede en azından Kabil'deki bir tane üniversiteye sadece kız öğrencilere ayırıp kız öğrencilerin orada ayrı bir şekilde eğitim görmelerini sağlayabilir. Erkekleri de şehir dışındaki farklı ünivers-, üniversitelere paslayabilirlerdi. Bunu söyleyebiliyorsunuz. Evet, düz mantıkla baktığınızda bu doğru ama bunu yapmadılar. Yani şu anda da neler yaptıkları, e, ne yapıyor olduklarından, e, tam olarak ben çözebilmiş değilim. Yani ilerleyen dönemde muhtemelen bu çizgiler daha da netleşecektir ve bu, ve biz bu, e, gerek üniversite konusu olsun, gerekse sosyal hayattaki, e, kadının rolü olsun, bunları daha net bir şekilde, daha net bir çizgilerle değerlendirmeye çalışacağız. Ben izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve konuyla ilgili yorum yapmayı da unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.